Merhabalar arkadaşlar, sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki maddelerin standart koşullarda pH değerleri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bildiğiniz gibi standart koşullarda pH 7'den küçük olduğunda ortam asidik olacaktır. pH 7 olduğunda ortam nötr olacaktır arkadaşlar. pH 7'den büyük olduğunda ise ortam bazik olacaktır. Baktığımızda A şıkkında su nötr bir maddedir. Dolayısıyla ortam nötrdür. Yani pH 7'ye eşit olacaktır. Nitrik asit arkadaşlar kuvvetli bir asittir. Dolayısıyla ortam asidik olmalı. Yani pH 7'den küçük olmalıdır. Sodyum klorür nötr bir tuzdur. Yani ortam pH'i 7 olmalıdır. D seçeneğimize baktığımızda amonyak bir bazdır arkadaşlar. Dolayısıyla pH değeri 7'den daha büyük olması gerekir. Asitik asite baktığımızda bir asittir ve ortamın pH'i 7'den daha küçük olması gerekir. Baktığımızda burada pH 7'den büyük demiş. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır diyoruz. Standart koşullarda yukarıdaki durumlardan hangileri nötr bir ortamı ifade eder? Bildiğiniz gibi standart koşul 25 derece ve 1 atm basınç olan koşula denir arkadaşlar. Nötr ortamı ifade etmek için hidrojen iyonun mol sayısının hidroksit iyonunun mol sayısına eşit olması lazım. Bu durumda pH da 7 olacaktır. Birinci öncülümüze baktığımızda hidrojen iyonun mol sayısı hidroksit iyonun mol sayısına eşittir demiş. Bu nötr bir ortamı ifade edecektir. pH 7'den küçük demiş. Bu asidik ortamı ifade edecektir arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncülümüz olmaz. pH eşittir 7. Nötr ortamda pH 7'ye eşit olacaktır. Üçüncü öncülümüz olur. Dördüncü öncülümüze baktığımızda hidroksit iyonunun mol sayısı hidrojen iyonundan fazladır. Bu ortam bazik olduğunu gösterir bize. Bizim aradığımız ise arkadaşlar ortamın nötr olmasıdır. Yani cevabımız 1-3, yani B seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinde verilen birinci çözelti ile ikinci çözelti eşit hacimlerde karıştırıldığında oluşan çözeltinin pH'i 7 olur demiş ve bize verilen diğer bir bilgide birinci ve ikinci çözeltiler kuvvetli elektrolittir demiş. pH'nin 7 olabilmesi için nötr olması gerekir arkadaşlar. Bakalım. A seçeneğinde birinci çözeltinin pH'i 2, yani asittir. İkinci çözeltinin pH'i 12 bazdır. İkisini eşit hacimde karıştırdığımızda 12 artı 2 bölü 2'den pH'ini 7 olarak buluruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. B'ye baktığımızda birinci çözeltinin pH'i 7, ikinci çözeltimizin pH'i 14, yani bazdır. Bu ise nötrdür. Dolayısıyla karışımın pH'i arkadaşlar 7'den daha büyük olacaktır. B seçeneğini eliyoruz. C'ye baktığımızda pH birinci çözeltide 1, yani asittir. İkinci çözeltide de 6, o da asittir. Asitle asit karıştığında yine asidik bir çözelti olacaktır. Dolayısıyla C seçeneğini eliyoruz çünkü nötr olması gerekir. D'ye baktığımızda pH 10 bazdır arkadaşlar. pH 3 ise asit olacaktır. İkisini eşit hacimle karıştırdığımızda 13 bölü 2'den 6,5 çıkacaktır. Yani pH 7'den küçük asidik olacaktır. E seçeneğimize baktığımızda pH 2 asittir. pH 5 de asittir. Dolayısıyla ikisini karıştırdığımızda yine pH'i 7'den daha küçük olacaktır. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir.
Yukarıdaki kaplarda bulunan X, Y ve Z sulu çözeltilerine sırasıyla mavi, kırmızı ve mavi turnusol kağıtları batırılıyor. X ve Y'nin bulunduğu kaplara batırılan turnusol kağıtları renk değiştirirken Z'nin bulunduğu kaptaki turnusol kağıdı renk değiştirmiyor. Buna göre X, Y ve Z aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bildiğiniz gibi asidik ortamda turnusol kağıdı arkadaşlar kırmızı renge, bazik ortamda ise turnusol kağıdımız mavi renge dönüşecektir. Nötr ortamda ise turnusol kağıdı renk değiştirmeyecektir arkadaşlar. Renk değiştirmez diyelim. Evet. Şimdi X kabına baktığımızda mavi turnusol kağıdının kırmızıya dönüştüğünü görüyoruz. Demek ki arkadaşlar X asidik bir ortamdır. Dolayısıyla baktığımızda hidroklorik asit asittir, sülfürik asit asittir, hidrojen sülfür asittir, asetik asit asittir ve nitrik asit asittir. Dolayısıyla hepsi olabilir diyoruz. Y'ye baktığımızda Y kabında kırmızı turnusol kağıdının maviye dönüştüğünü görüyoruz. Maviye dönüşmesi için ortamın bazik olması gerekir. Sodyum hidroksit baziktir, kalsiyum hidroksit baziktir, amonyak baziktir, potasyum hidroksit baziktir ve magnezyum hidroksit de baziktir. Z kabına baktığımızda mavi turnusol kağıdının renginin değişmediğini görebiliyoruz. Bu nasıl olabilir? Ya ortam baziktir ya da ortam nötrdür diyoruz arkadaşlar. Baktığımızda amonyak baziktir, dolayısıyla olabilir. Sodyum klorür nötr bir tuzdur, dolayısıyla olabilir. Ortam nötrdür. C seçeneğimize baktığımızda sodyum hidroksit bazdır, olabilir. D seçeneğimize baktığımızda nitrik asit ortam asidik olduğu için arkadaşlar bu mavi turnusol kağıdı kırmızıya dönmesi gerekir. Baktığımızda olamayacak cevap D seçeneğidir. E seçeneğinde de yine bir baz vardır. Dolayısıyla o bazik ortamda mavi turnusol kağıdı yine mavi kalacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Oda koşullarında bulunan sulu nötr, asit ve baz çözeltileriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Oda koşulları arkadaşlar 25 derece sıcaklık olacaktır. Biz şunu biliyoruz. Asidik ortam olduğunda pH'ın 7'den daha küçük olduğunu, nötr ortam olduğunda pH'ın 7 olduğunu, bazik ortamda ise pH'ın 7'den daha büyük olduğunu biliyoruz. pH'i 5 olan çözeltilerin tatları ekşidir. pH 7'den küçük olduğunda, 5 olduğunda arkadaşlar ortam asidik olur. Asitlerin tadı ekşi olacaktır. Doğrudur. pH'i 7 olan çözeltilerde hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu yoktur ifadesi yanlıştır. Hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu sayısı birbirine eşit olması gerekir. Dolayısıyla yanlış cevap B seçeneği olacaktır. pH eşittir pOH ise çözelti nötrdür ifadesi doğrudur arkadaşlar. pH hidrojen iyonunu, pOH da hidroksit iyonunu temsil edecektir. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olduğunda ortam nötr olacaktır. Çözeltiye batırıldığında mavi turnusol kağıdının rengi değişmiyorsa çözeltinin pH'i 7'den büyüktür. Bu ifade doğrudur. Bildiğiniz gibi bazik ortamda kırmızı turnusol kağıdı maviye dönüşür. Mavi turnusol kağıdı ise renk değiştirmeyecektir. pH 7'den büyük olduğunda ortam bazik olacaktır. Dolayısıyla D seçeneği doğrudur.
pOH'ı 7'den küçük olan çözeltiler baziktir ifadesi doğru bir ifadedir. Biz hocam pH 7'den büyükse bazik dedik. Aynı zamanda arkadaşlar pOH yani hidroksit sayısına göre ölçülen değerde de pOH 7'den küçükse ortam bazik. pOH 7'den büyükse arkadaşlar ortam asidik olacaktır. Yani burada pH ile pOH'ı karıştırmamamız gerekir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen maddelerin eşit mollerinin suda çözünmesiyle hazırlanan eşit hacimli sulu çözeltilerindeki pH değerlerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi sirke ruhuna baktığımızda asitik asit arkadaşlar zayıf bir asittir. Amonyak zayıf bir bazdır. Zaç yağı kuvvetli bir asittir. Süt kostik de kuvvetli bir baz olacaktır. Bildiğiniz gibi pH metreye baktığımızda 0'dan 14 arasındadır. 7 nötrdür. 7'den 14'e gittikçe arkadaşlar bazik kuvvet artar. Yani bazlık artar diyelim. Bazlık artar. 7'den 0'a gittikçe de asitlik artacaktır. Asitlik artar diyelim. Burada kuvvetli asit olan zaç yağının pH'ı 0'a daha yakın olacaktır. Örneğin zaç yağı burada olursa zaç yağı diyelim. Sirke ruhu ise zaç yağı ile 7 arasında bir yerde olacaktır. Örneğin burada olsun sirke ruhu. Hocam bu değerler önemli mi? O kadar önemli değil arkadaşlar. Baktığımızda süt kostik kuvvetli bazsa 14'e daha yakın olacaktır. Yani buraya süt kostik dersek 7 ile 14, 7 ile süt kostik arasında ise arkadaşlar amonyak olacaktır zayıf bir baz olduğu için. Zayıf baz amonyak diyelim buraya da amonyak. Evet. Şimdi pH'e baktığımızda pH'i en büyük olan süt kostiktir. Baktığımızda süt kostik 4 numaralı öncülde verilmiştir. Daha sonra arkadaşlar amonyağın pH'i yüksek olacaktır. Baktığımızda 2. Daha sonra sirke ruhu 1. Daha sonra da zaç yağı olacaktır. Yani 3. Sıralamamız 4, 2, 1, 3 şeklinde olmalıdır. Baktığımızda bize bu cevabı C seçeneği vermektedir. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olacaktır. Yukarıdaki şekil 1'de verilen erlendeki X çözeltisi üzerine büretteki Y çözeltisi yavaş yavaş damlatılıyor. Eklenen Y hacmine karşılık elde edilen pH değişimi grafik 1'de verilmiştir. Buna göre yargılanan hangi doğrudur? Şimdi X çözeltisi üzerine Y çözeltisi ilave edildiğinde arkadaşlar pH'in 13'ten aşağı doğru indiğini ve son durumda da 2'de kaldığını görüyoruz. Başlangıç pH'ına baktığımızda pH eşittir 13'tür. Bildiğiniz gibi pH 7'den büyük olduğunda ortam bazik olacaktır. Demek ki başlangıçta X çözeltisi asidik değil baziktir. Yani birinci öncülümüz yanlıştır. 150 ml Y çözeltisi eklendiğinde pH 7'den büyük olur diyor. Baktığımızda tam 200 milim ilave edildiğinde pH 7 olacaktır. 200 milimden daha az ilave edildiğinde ise pH'ın 7'den daha büyük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğrudur. 200 ml Y çözeltisi eklendiğinde tam nötrleşme gerçekleşir ifadesi doğrudur. 200 ml arkadaşlar Y eklendiğinde ortamın pH'i 7 olacaktır. Bildiğiniz gibi pH 7 olduğunda hidrojen iyonunun mol sayısıyla hidroksit iyonunun mol sayısı birbirine eşit olur ve tam nötrleşme gerçekleşmiş olur. Dolayısıyla doğru cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneği olacaktır.
Bromtimol mavisi bir indikatör olup asidik ortamda sarı, nötr ortamda yeşil ve bazik ortamda mavi renk verir. X, Y ve Z çözeltilerine bromtimol mavisi damlatıldığında X çözeltisi mavi, Y çözeltisi yeşil, Z çözeltisi sarı renk alıyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Bromtimol mavisine baktığımızda arkadaşlar asidik ortamda sarı, nötr ortamda yeşil, bazik ortamda mavi renk aldığını görüyoruz. Buna göre X, Y ve Z'nin ortamlarını bulabiliriz. X çözeltisi mavi renk alıyorsa arkadaşlar X çözeltisi bazik bir ortamdır. Y çözeltisi yeşil rengi alıyorsa nötr bir ortamdır. Ve Z çözeltisi de arkadaşlar baktığımızda sarı renk alıyorsa asidik bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. X çözeltisi baziktir demiş. Baktığımda X baziktir, doğrudur. Y çözeltisi nötrdür, doğrudur arkadaşlar. Z çözeltisi asidiktir, doğru bir ifade olacaktır. Y, Z ve bromtimol mavisi karıştırılırsa renk yeşil olur ifadesi yanlıştır. Y nötrdür, Z asidiktir. Bu ikisini karıştırdığımda ortam yine asidik olacaktır. Asidik ortamda da bromtimol mavisi arkadaşlar sarı renge dönüşür. Dolayısıyla yeşil renk olur ifadesi yanlıştır. X, Y ve bromtimol mavisi karıştırılırsa renk mavi olur ifadesi doğrudur. X bazik ortamdır, Y nötr ortamdır arkadaşlar. X ve Y karıştırırsam ortam yine bazik olacaktır. Bazik ortamda da bromtimol mavisi maviye dönüşmektedir. Dolayısıyla E seçeneği doğrudur. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bir indikatör asidik ortamda sarı, bazik ortamda mavi, nötr ortamda ise yeşil renk vermektedir. Kuvvetli asit HX ve kuvvetli baz BOH'ın belirtilen indikatör kullanarak birbirleriyle girdikleri yukarıdaki tepkimelerden hangilerinin sonucu oluşan renk değişimi doğru olarak belirtilmiştir? Öncelikle indikatörün renklerine bir kez daha bakalım. Asidik ortamda arkadaşlar indikatörümüz sarı, bazik ortama baktığımızda mavi, nötr ortamda ise yeşil renk aldığını görüyoruz. Artık işimiz kolay sayılır. Birinci öncülümüze baktığımızda 0,1 mol H2X. Burada tesir değerliği asidin 2'dir arkadaşlar. 0,1 mol olduğuna göre 2 çarpı 0,1'den 0,2 mol hidrojen iyonu verecektir. BOH'a baktığımızda BOH'ın tesir değerliği 1'dir. Burada 0,2 mol olduğuna göre 0,2 çarpı 1'den 0,2 mol hidroksit iyonu verecektir. Gördüğünüz gibi hidroksit iyonuyla hidrojen iyonu birbirine eşit. Yani ortam nötr olacaktır. Çünkü hidrojen iyonuyla hidroksit iyonunun mol sayısı birbirine eşit olursa arkadaşlar ortam nötr olur. Nötr olduğunda hangi rengi alıyor? Yeşil. Bakıyorum mavi olmaz. İkinci öncülümüze bakalım. 0,2 mol H2X. H2X'in arkadaşlar bildiğiniz gibi tesir değerliği 2 idi. Çarpı 0,2 ile çarpıyorum ve 0,4 mol hidrojen iyonu olacaktır.
Devam edelim. 0,1 mol BOH demiş. BOH'ın tesir değerliği 1'dir. 0,1 ile çarptığımda 0,1 mol OH eksi olacaktır. Yani hidroksit olacaktır. Baktığımızda hidrojen iyonunun mol sayısı 0,4. Hidroksit iyonunun mol sayısı 0,1 daha büyüktür. Yani ortam asidik olacaktır. Asidik ortamda baktığımızda sarı renk ikinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülümüze baktığımızda 0,1 mol H2X demiş. Burada 2 çarpı 0,1'den 0,2 mol hidrojen iyonu olacağını görebiliriz. 0,1 ile 1'i çarptığımızda da 0,1 mol yine hidroksit iyonu olacağını görebiliriz. Gördüğünüz gibi hidrojen iyonunun mol sayısı hidroksitten yine fazla. Yani ortam asidik olacaktır. Ortam asidik olduğunda yine sarı renk olması gerekir. Bu durumda üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız Bursa yalnız 2 olacaktır. Şekildeki Erlenmeyer'de 1 mol sodyum hidroksit içeren sulu çözelti ile asidik ortamda kırmızı, nötr ortamda turuncu ve bazik ortamda sarı renk alan metil oranj indikatörü bulunmaktadır. Buna göre büretteki 2 mol hidroklorik asit içeren 100 mililitrelik çözeltiden Erlenmeyer'e eklenen hacme karşılık gerçekleşen renk değişimleri ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Öncelikle arkadaşlar indikatörümüzün renk değişimine bakalım. İndikatörümüz asidik ortamda baktığımız zaman kırmızı, nötr ortamda turuncu, bazik ortamda ise arkadaşlar baktığımızda sarı renk alıyor. Bu elimizde bir dursun. Baktığımızda kabımızın içerisinde 1 mol sodyum hidroksitimiz var. Sodyum hidroksitimize büretten yavaş yavaş hidroklorik asit ilave ediyoruz. Bunun tepkimesi sonucunda sodyum klorür tuzu ve su oluşacaktır. Burada baktığımızda başlangıçta sodyum hidroksitten elimizde 1 mol var. Peki 25 mililitre hidroklorik asit eklersem kaç mol hidroklorik asit eklerim onu bulabilirim. 100 mililitrede 2 mol olduğuna göre 25 mililitrede arkadaşlar bunun 4'te 1 olacaktır. Yani buradan 0,5 mol olacaktır. Demek ki 0,5 mol hidroklorik asit eklemem gerekir. 1 mol sodyum hidroksit de 0,5 mol hidroklorik asitin tepkimesine baktığımızda 1'e 0,5 mol harcanırsa 1 katsayısına yine 0,5 mol harcanacaktır. Buradan 0,5 mol sodyum hidroksit artacaktır. Yani ortam hala baziktir. Ortam bazik olduğuna göre de sarı renk alacaktır diyoruz. Birinci öncülümüz doğrudur. 50 mililitre ilave ettiğimizde 100 mililitreye baktığımızda hidroklorik asitin 2 mol olduğunu biliyorsak 50 mililitrede arkadaşlar 1 mol olduğunu bulabiliriz. Dolayısıyla 1 mol sodyum hidroksit de 1 mol hidroklorik asit tam nötrleşme sağlayacaktır. Dolayısıyla ortam nötr olacaktır. Nötr olduğu için de indikatörümüz turuncu renk alacaktır. İkinci öncülümüz doğrudur.
100 mililitre hidroklorik asit eklediğimizde elimizde 2 mol artık hidroklorik asitimiz var. 1 mol de sodyum hidroksitimiz var. Bir kat sayısına 1 mol harcanırsa yine bir kat sayısına 1 mol harcanacaktır. Elimde 2 mol olduğuna göre 1 mol hidroklorik asit artacaktır. 100 mililitre ilave ettiğimde ortam asidik olacaktır. Asidik ortamda da indikatörümüz kırmızı renkli olacaktır. Üçüncü bir öncülümüz doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneği olmalıdır. Fenolftalein indikatörü bazik ortamda pembe renk verirken asidik ve nötr ortamda renksizdir. Yukarıda 1 ve 2 nolu kaplara belirtilen maddeler eklenip oluşturulan çözeltiler tek bir kapta bir araya getirildiğinde 3 nolu kaptaki X çözeltisi oluşuyor. Bu olay ile ilgili yargılanan hangileri yanlıştır demiş. Birinci ve ikinci kabın karıştırıldığı söylenmiş arkadaşlar. Birinci kabımızda nitrik asit, ikinci kabımızda ise sodyum hidroksit var. Asit ve bazın tepkimesinden sodyum nitrat ve su oluşacaktır bu tepkime sonucunda. Baktığımızda elimizde 0,1 mol nitrik asit ve 0,2 mol de sodyum hidroksit olacaktır başlangıçta. Şimdi başlangıç harcanan sonuç dediğimizde katsayısı 1 olan nitrik asitten 0,1 mol harcanırsa katsayısı 1 olan sodyum hidroksitten de 0,1 mol harcanacaktır. Buradan baktığımızda nitrik asit tamamen bitecek. Sodyum hidroksitten ise 0,1 mol artacaktır. Baktığımızda tam nötrleşme gerçekleşir ifadesi yanlıştır. Çünkü ortam hala baziktir arkadaşlar. Birinci öncülümüz yanlıştır. 0,1 mol sodyum hidroksit tepkimeye girmeden kalır ifadesi doğrudur. 3 nolu kaba fenolftalein damlatılırsa çözeltinin rengi pembe olur. Şimdi ortam bazik olduğu için arkadaşlar, çünkü bu çözeltimizin içerisinde hala sodyum hidroksit var. Yani bazik bir ortam. Dolayısıyla pembe renge dönmesi gerekir. Baktığımızda çözeltinin rengi pembe olur ifadesi doğrudur. Bizden yanlışı istediği için yalnız bir, yani A seçeneği doğru olacaktır diyoruz.